Herkese merhaba. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün hava çok güzel. Sizlere biraz etrafı çekmek istedim. Mart ayı yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. İlkbaharın geldiği belli oluyor. Hava çok güzel, güneşli. Koyu renk çamaşırları atıyorum makineye. Onları yıkatıp asacağım inşallah. Koyu renk çamaşırları 30 derecede yıkıyorum. Makinenin 600 sıkma devrinde sıktırıyorum. 2 ölçek deterjan koyuyorum. Bir ölçek yumuşatıcı koyuyorum. Yumuşatıcı gözüne. Ve makinamı artık çalıştırmaya başlıyorum. Güzel havadan faydalanmak için biz de kızımla beraber dışarı çıktık. <laughs> Evimizin sarı kedisi. Asel Şifa onu seviyor. Onunla beraber oynuyor. Ben kedileri çok severim. Kızımın da sevmesi için onu yavaş yavaş alıştırıyorum.
Tamam hadi taş olmayan yerden git.
Biraz etrafı gezelim. Asel Şifa da skuter'a biniyor. Biraz o da gezsin, dolaşsın. Havanın güzelliğinde. Mart ayıyla beraber ekim dikim işleri de başladı ufaktan. Bu hazırlanan yere patatesler dikilecek. Güzel sarı çiçekler çoktan açmış, kendini göstermeye başlamışlar. İlkbaharın geldiği bayağı hissediliyor yani. Bu da kızılcık ağacının çiçekleri. Onlar da yavaştan açmaya başlamışlar.
Deremiz de sakin sakin akıyor her zamanki gibi. Bu mu varmış?
Ay kaçtı. Ay güzel. Ay burada da daha fazla var.
Doğada gezmek insana gerçekten iyi geliyor. Bu güzellikleri görüp onları seyretmek insana iyi hissettiriyor.
Anne çiçeğimizi sokalım. 2, 5, 6, 7.
Etrafta hala erimeyen karlar mevcut. Burada da görüldüğü gibi.
Ay anne.
Salata için maydanoz topluyorum. Kardan dolayı biraz yatmışlar yere. Hazır hava güneşliyken yıkanması gereken halım vardı. Onu yıkamaya koyuldum. Hadi bana kolay gelsin bakalım. İlk önce sıcak deterjanlı suyla ısladım halımı öncesinde. Kirleri yumuşasın diye. Burada da artık ikinci kat yıkıyorum. Ve durulayıp astım halımı. Biraz da yumuşatıcı koydum durulama suyuna. Yumuşak olsun ve kokusu olsun diye. İftar hazırlıklarına başlıyorum artık. Kuskuslu bulgur pilavı yapıyorum. Öncesinde kuskuslarımı şehriye gibi biraz kızartacağım. Daha sonra da bulgurunu, yağını, suyunu, tuzunu ekleyip pişireceğim.
Bugün iftara kuskuslu bulgur pilavı, Arnavut ciğeri, soğan salatası ve küçük kızartılmış patates yapacağım. Çorba yapmayacağım bugün. Bu şekilde hazırlayacağım iftar hazırlıklarımı. Bir de kızımla hazırladığımız bir önceki videoda yayınladığım pizzamız var menümüzde. Ciğerlerimi bir bardak un ve bir tatlı kaşığı karbonat ile dinlendirdim. Patateslerimi kızartmak için hazırladım. Patateslerimi bol yağda kızartıyorum. Kızaran patateslerimi bir tabağa alıyorum.
Tamam, vermeyecek. Kimseye vermeyecek. Sen kullan.
Ciğerlerim de kızardı.
Sen de annem de.
Artık onları tabaklara alacağım.
Tamam, anne yesin.
Annem de bir
Soğan salatası için maydanozlarımı hazırlıyorum. Soğanlarımı piyazlık olarak kesip hazırlıyorum.
Geldi mi?
Soğan salatam hazır.
Kana.
Soğan, maydanoz ve tuzla beraber hazırladım ve karıştırdım. Artık iftar masamız hazır. Kızımla bir önceki videoda pizza hazırlamıştık. Onu koydum masamıza. Soğan salatamız, ciğerlerimiz patates eşliğinde, hurmamız, suyumuz, pidemiz. Bize afiyet olsun. Birkaç gündür video atamıyordum. Onun nedeni de küçük bir yeğenim dünyaya geldi. Yeniden hala oldum. Biraz acele ederek erkenden dünyaya geldi.
Sağlıklı, mutlu, huzurlu büyüsün inşallah. Annesine, babasına, vatanına hayırlı bir evlat olsun inşallah. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Artık videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.